Sonraki bölümde Başkanlık Divanı üyelerimiz kendi görev alanlarıyla ilgili sunumlarını gerçekleştirdiler. Burada daha önce Merkez Karar Yönetim Kurulu'nda oluşturduğumuz kurullarla ilgili değerlendirmeler yaptık. Bu kurullar neydi diye tekrar bakacak olursak, birincisi Hukuk Politikaları Kurulu, ikincisi Ar-Ge Eğitim Strateji Politika Kurulu, üçüncüsü Ekonomi ve Maliye Politikaları Kurulu, dördüncüsü Yerel Yönetimler Politika Kurulu, beşincisi Tarım ve Orman Politikaları Kurulu, altıncısı Kadın Aile Engelliler Kurulu, yedincisi de önümüzde bir yerel seçim olduğu için seçimlerle ilgili de seçim başkanlığımızın, yine seçim işleri başkanlığımızın nezaretinde bir seçim kurulu oluşturduk. Bu seçimlerle ilgili yapılan çalışmaları yönetecek, sürdürecek, aynı zamanda seçimlere yönelik bir seçim beyannamesi hazırlığı içinde zaten arkadaşlarımız bir vizyon belgesi, bunun da çalışmalarını gerçekleştirecekler. Daha sonraki oturumda yerel seçimleri değerlendirdik. Biliyorsunuz Türkiye 31 Mart 2024 yılında yerel seçimlere gidecek. 30 büyükşehir, 51 normal il, 922 ilçe ve 390 beldede seçimler gerçekleştirilecek. Biz Büyük Birlik Partisi olarak tabii bütün bu saydığımız 1390 belediyelik için hazırlıklarımızı sürdürüyoruz ve Büyük Birlik Partisi olarak dünkü yaptığımız değerlendirmelerde de şunu gördük ki nasıl son genel seçimlerde 81 il 86 seçim çevresinde 600 milletvekili adayıyla tüm noktalarda seçimlere katılmışsak, Büyük Birlik Partisi olarak bu 1390 belediye başkanlığı ve aşağı yukarı 20 binin üzerinde meclis üyeliği, efendim işte 2000 civarında il genel meclis üyeliği, bütün bunları da Büyük Birlik Partisi kendi adı amblemiyle girecek yeterliliğe ve yetkinliğe de sahiptir. Bunun hazırlıklarını da şu anda hem Seçim İşleri Başkanlığımız, hem Teşkilat Başkanlığımız, hem de diğer başkanlıklarımızın ortak bir çalışmasıyla sürdürmekteyiz. Tabii burada şunu da ifade etmek istiyorum. Büyük Birlik Partisi kurulduğu günden bu yana devletin varlığını, ülkenin bütünlüğünü, milletin istiklalini ve istikbalini ve insanı öne koyarak siyaset yapmaktadır.
Bu ilkelerimizden bugüne kadar taviz vermedik. Bundan sonra da taviz vermeden yolumuza devam edeceğiz. Yine Büyük Birlik Partisi olarak hep doğruların savunucusu olduk. Doğruların yanında olduk. Yanlışların da karşısında olduk. Yine aynı şekilde doğruları savunmaya, doğrularla beraber olmaya ve yanlışların karşısında da dimdik durarak siyasetimizi gerçekleştirmeye, yapmaya devam edeceğiz. Kıymetli basın mensupları, değerli arkadaşlar, yine Büyük Birlik Partisi olarak tabii özellikle 2016 yılında gerçekleştirilen FETÖ darbe girişiminden sonra 2017 yılında bir referandum gerçekleşti. Ve o referandumda da daha doğrusu Cumhur İttifakı'nın temelleri 2016, 15 Temmuz 2016'da darbe gecesi sokakta kurulmuştu. 2017 yılında bu ittifak müşahhaslaştı ve 2018 yılında da vücut bulmuştu. O zamandan bugüne kadar da Cumhur İttifakı bırakın kendi içinde bir çatlamayı, genişleyerek yoluna devam ediyor. Yani karşı ittifaka ya da cepheye baktığımız zaman biliyorsunuz son seçimden sonra adeta tuz buz oldular. Yani dağılmadık, kırılmadık, dökülmedik, bir tarafları kalmadı. Ama Cumhur İttifakı'na baktığınız zaman Cumhur İttifakı ilk günkü azim, kararlılık ve birlik, beraberlik ruhuyla devletin varlığını, ülkenin bütünlüğünü, milletin birliğini önceleyerek yoluna devam ediyor. Elbette ki biz de bütün bu kararlarımızı alırken bu hassasiyetimizi de muhafaza ediyoruz. Elbette ki yine bu hassasiyeti de muhafaza ederek kararlarımızı alıyoruz ve yolumuzu da bu şekilde devam ediyoruz. Ama bununla birlikte <clears throat> şunu da altın kalın harflerle çizerek söylemek istiyorum. Büyük Birlik Partisi, şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nun liderliğinde kurulduğu 29 Ocak 1993 yılından bugüne kadar yoluna tavizsiz bir şekilde devam etmiştir. Ve Türkiye'nin adeta çimentosu olmuştur. Ve Türkiye'nin menfaati neredeyse, Türk milletinin menfaati neredeyse, Türk dünyasının menfaati neredeyse, Türk ve İslam coğrafyasının menfaati neredeyse Büyük Birlik Partisi hep orada durmuştur ve orada durmaya da devam edecektir. Binaenaleyh Büyük Birlik Partisi'nin varlığı, Büyük Birlik Partisi'nin Türk siyasetindeki yeri bu açıdan çok önemlidir ve çok kıymetlidir.
Biz elbette ki kararlarımızı alırken bu hassasiyetten, bu duygudan ve düşünceden bugüne kadar zerre geri adım atmadık. Bundan sonra da zerre geri adım atmadan yolumuza devam edeceğiz. Büyük Birlik Partisi'nin varlığı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin varlığı için çok önemlidir. Büyük Birlik Partisi'nin varlığı ülkemizin bütünlüğü açısından çok kıymetlidir. Büyük Birlik Partisi'nin varlığı milletimizin istiklali ve istikbali açısından, refahı açısından, güvenliği açısından çok kıymetlidir. Türkiye'nin bu 30 yıl içerisinde geçirdiği bütün kritik safhalara baktığımızda Büyük Birlik Partisi'nin buralarda çok önemli roller üstlendiğini ve Büyük Birlik Partisi'nin duruşuyla belli dönemlerde devletin varlığının tehlikeye girmesinin önüne geçilmiş, ülkenin bütünlüğünün bozulmasının önüne geçilmiş, milletin birliğinin, beraberliğinin ve kardeşliğinin garantisi olmuştur Büyük Birlik Partisi. Hatırlayın, 28 Şubat darbe girişimi gerçekleştiğinde tek net bir şekilde darbeye karşı duran Büyük Birlik Partisi olmuştur. 27 Nisan e-muhtırası hakeza öyledir. Daha sonra geldiğimiz süreçte adına çözüm süreci dedikleri, yani çözülme sürecinde de o Büyük Birlik Partimizin, Alperenlerin, Büyük Birlik Partililerin net duruşuyla Türkiye orada daha ağır yaralar almadan kurtulmuştur. Hakeza 15 Temmuz darbe gecesindeki duruşu yine aynı şekildedir. Daha sonra referandum süreçlerindeki duruşu yine aynı şekildedir. Büyük Birlik Partisi'nin Türkiye'nin antidemokratik darbe anayasasından kurtulmak için verdiği mücadelede Büyük Birlik Partisi hep demokratik hukuk ve yeni bir anayasadan taraf olmuştur. Ve bu konuda atılan bütün adımları ve bütün değişiklikleri de desteklemiştir. Bundan sonra da yapılacak çalışmalara Büyük Birlik Partisi daha önce de açıkladığı gibi tam destek verecektir. Ve bizim de hedefimiz Türkiye'nin behamahal bu 1980 darbecilerinin, juntanın yaptığı 82 anayasasından kurtulması ve tam demokratik hukukun üstünlüğünü esas alan, milletin birliğini esas alan ve devletin varlığı, ülkenin bölünmez bütünlüğünü muhafaza edeceği, bu milletin kültürü, inancıyla ters düşmeyecek sivil demokratik bir anayasaya kavuşması bizim de en büyük siyasi hedeflerimizden bir tanesidir. Yine Büyük Birlik Partisi Milletin menfaatine olan her konuda çekinmeden sözünü dile getirmiş ve bu konuların pek çoğunda da netice alınmasını sağlamıştır. Düşünün, emekli yaşa takılanların mağduriyetinin giderilmesinde öncülüğü Büyük Birlik Partisi yapmıştır. Yine 3600 ek göstergede öncülüğü Büyük Birlik Partisi yapmıştır. Sözleşmelilerin kadroya geçmesinde öncülüğü Büyük Birlik Partisi yapmıştır. Ücretli öğretmenlerimizin durumunun düzeltilmesinde sözcülüğü, öncülüğü Büyük Birlik Partisi yapmıştır. Yani ne kadar mağdur kesim varsa bu kesimlerin hepsinin Büyük Birlik Partisi sesi olmuştur, nefesi olmuştur, soluğu olmuştur ve bunların hemen hemen tamamında da netice alınmıştır. Bakın en son hadiseyi konuşalım. Biliyorsunuz emeklilerimiz Temmuz ayında bir mağduriyet yaşadı. Yani kamu işçilerine çok yüksek zam verildi. Memurlara çok yüksek oranda zam verildi. Ama maalesef emeklilerimiz özellikle düşük maaş alan, 7500 TL maaş alan emeklilerimiz olduğu yerde saydı. Sebep neydi? Zammın kök maaşa yapılmış olmasıydı. Biz bunun yanlış olduğunu söyledik ve vatandaşımıza da şunu söyledik. Biz son seçimlere Cumhur İttifakı içerisinde kendi adımız ve amblemimize girerken dedik ki, bakın eğer siz bizi mecliste bir grupla temsil edilmemizi sağlarsanız biz sizin, devletin, ülkenin aleyhinde hiçbir şeyin oradan geçmesine müsaade etmeyiz dedik. Büyük Birlik Partisi mecliste olsaydı emekliler bu mağduriyeti yaşamazdı. Açık ve net söylüyorum. Asla buna izin vermezdik. Böyle bir yasanın geçmesine müsaade etmezdik. Şimdi bu gerçekleşmedi. İnşallah biz Temmuz'dan bugüne hep söyledik. Ocak gelmeden emeklilerimizin mağduriyeti giderilsin diye. Şimdi ara bir nebze de olsa emeklilerimizin yüzünü güldürecek bir 100. yıl ikramiyesi biliyorsunuz verildi. Önce gündeme geldi sonra. Orada da çalışan emekliyle çalışmayan emekli ayrımı yapıldı. Biz bunun yanlış olduğunu söyledik. Dedik ki emeklinin çalışanı çalışmayanı olmaz. Bir de emekli bir adam eğer hala çalışıyorsa demek ki ihtiyacı var demektir. Bunun için çalışıyor. Niye emekli olan adam gitsin tekrar çalışsın? Evine ekmek götürme gibi bir mecburiyeti var demek ki. Onun için biz ayrım yapılmadan bunun hepsine verilmesini söyledik. Bunu ilk biz dillendirdik. İkincisi, Çiftçilerimizle ilgili ÇKS belgesi olanlar hala çiftçilik yapıyor vasfına konularak bunlara da bu ikramiye verilmedi. Biz bunun da yanlış olduğunu söyledik. Bunları ben sadece kamuoyunda söylemedim. Bunları Sayın Cumhurbaşkanımızla da paylaştım. Cumhurbaşkanı yardımcısıyla da paylaştım. Çalışma Bakanı'yla da paylaştım. Yani paylaşmamız gereken herkesle biz bunu paylaştık. Kamuoyunda da dillendirdik. Ve nihayetinde ne oldu? Sayın Cumhurbaşkanımız birkaç gün önce yaptığı açıklamada bu emekli ikramiyelerin çalışan emeklilere de verileceğini, ÇKS kayıt belgesine sahip olan ama emekli olmuş çiftçilerimize de verileceğini açıkladı. Bundan dolayı da Sayın Cumhurbaşkanımıza da çalışan emeklilerimiz adına ve tüm ÇKS belgesi olan emekli çiftçilerimiz adına da biz teşekkür ediyoruz. İşte Büyük Birlik Partisi bunun için var. Büyük Birlik Partisi bunun için siyaset yapıyor. Ve Büyük Birlik Partisi inşallah önümüzdeki dönemlerde hem mecliste daha büyük bir grupla, güçlü bir grupla temsil imkanı yakaladığında ve iktidar ortağı ya da iktidarı yakaladığında milletimizin bugün yaşadığı pek çok problemin geride kalacağını da biz milletimize vaat ediyoruz. Bu ülkenin yeteri kadar kaynakları var. Biz yeterli ve her konuda donanımlı bir ekibe de sahibiz. Hem parti olarak sahibiz, hem ülke olarak sahibiz. Yeter ki ehliyet, liyakat kavramlarına dikkat edilerek görevlendirmeler yapılırsa Türkiye'yi en iyi şekilde yönetecek kadroları mevcuttur. Dolayısıyla Türkiye'nin kadro diye bir sıkıntısı yoktur. Büyük Birlik Partisi'nin de hiç öyle bir sıkıntısı yoktur. Çünkü Büyük Birlik Partisi 30 yıldan fazla bir süredir Türk siyasi hayatındadır ve hemen hemen her alanda da Büyük Birlik Partisi Türkiye'yi yönetmeye hazır kadrolarını bu süre içerisinde yetiştirmiştir. İnşallah önümüzdeki yerel seçimler biz inanıyoruz ki bunun bir başlangıcı olacaktır. Ve Büyük Birlik Partisi önümüzdeki yerel seçimlerde hem belediye başkanlığı sayısı olarak bugüne kadar kazandığının hepsinden daha fazla belediye başkanlığı kazanacaktır. Hem de oy oranı olarak hem belediye başkanlıkları diliminde hem meclis üyelikleri oy diliminde hem de İl Genel Meclisi oy diliminde Büyük Birlik Partisi bugüne kadar aldığı oyların çok fevkinde bir oyu da alacaktır. Dün akşam bunun çalışmalarında burada yaptık, gerçekleştirdik. Dolayısıyla Büyük Birlik Partisi seçimlere hazırdır. Ve biliyorsunuz biz aday adaylığı müracaatlarımızı başlattık. Ayın 22'sinde, yani bu ayın 22'sinde Bundan 4 gün önce, 5 gün önce 18 Aralık'a kadar da aday adaylığı müracaatlarımız devam edecek ve yoğun bir şekilde illerimize belediye meclis üyelikleri ve il genel meclis üyelikleri için, parti genel merkezimize de belediye başkanlıkları için müracaatlar devam ediyor. Ben hepsi için hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Kıymetli basın mensupları, değerli Başkanlık Divanı üyelerimiz, değerli hanımefendiler, yine bu hususla ilgili önümüzdeki ayın yani Aralık'ın 17'sinde, yani aday adaylığı müracaatlarımızın bitmesinden bir gün önce Ankara'da genel istişare toplantımızı gerçekleştireceğiz. Bu toplantıya partimizin bütün yönetim kurullarında bulunan arkadaşlarımız katılacak, bütün il başkanlarımız katılacak, bütün ilçe ve belde başkanlarımız bu toplantıya katılacaklar ve ondan sonra da yerel seçim startını da orada vermiş olacağız. Kıymetli hanımefendiler, kıymetli basın mensupları, dün biliyorsunuz kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günüydü. Bir kere daha yüksek ve gür sesle kadına şiddete hayır diyoruz. Ve maalesef hemen hemen her gün ülkemizin farklı noktalarında kadına yönelik şiddet haberleri alıyoruz. Ve maalesef yine bu aldığımız haberlerin bir kısmında hadiseler ölümle sonuçlanıyor. Genç kızlarımız, kadınlarımız uğradıkları şiddet sonucu hayatlarını kaybediyorlar. Buradan bir kez daha kadına yönelik şiddetin her türlüsünü kınadığımızı, ayıpladığımızı ve lanetlediğimizi ifade etmek istiyorum. Biz Türkler ve Müslümanlar olarak hem kültürümüzün gereği hem inancımızın gereği kadın bizim için adeta kutsaldır ve en kıymetlilerimizin başında gelmektedir. Bir milletin var olmasında, bir milletin yükselmesinde, bir ülkenin gelişmesinde kadının çok önemli ve kıymetli bir yeri vardır. Bizim çocuklarımızın, gençlerimizin ilk öğretmeni evde anneleridir, yani kadınlardır. Dolayısıyla da eğer bizim neslimiz, bizim çocuklarımız sağlıklı yetiştiğinde bir toplum sağlıklı olur. Bunun için de annelerin yani kadınların hak ettiği değeri tam anlamıyla bir eksiksiz bir şekilde almaları gerekir. <clears throat> Biz bu konuda da Büyük Birlik Partisi olarak her zaman ve her daim sadece sözde yani lafta kalmadık.
Kadın haklarıyla ilgili bütün düzenlemelerde kadına yönelik pozitif ayrımcılıkta hep o tarafta yer aldık. Ama tabii şunu da karıştırmamak lazım. Bir İstanbul Sözleşmesi biliyorsunuz tutturdular ve buradan sanki İstanbul Sözleşmesi'nden yana olanlar kadın hakları taraftarı, İstanbul Sözleşmesi'ne karşı olanlar ya da buradan çıkılmasını isteyenler de efendim işte kadın aleyhtarı gibi bir propaganda maalesef Türkiye'de oluşturdular. Bu çok yanlış bir kurgudur. Dolayısıyla da İstanbul Sözleşmesi'ne biz kadın haklarını içinde barındırdığı için karşı çıkmıyoruz. Biz İstanbul Sözleşmesi'ne bu milletin inancına, kültürüne, örfüne, adetine, ahlakına aykırı bir takım sapkın düşüncelere de serbestiyet, özgürlük ve toplumda normalleşme imkanı sağladığı için karşı çıkıyoruz. Dolayısıyla da burada elmalarla armutları ya da sapla samanı karıştırmamak gerekiyor. Biz sonuna kadar kadına şiddete karşıyız. Biz sonuna kadar kadın haklarının yanındayız. Ama diğer taraftan biz sonuna kadar yine bu toplumun ahlakına, inancına, kültürüne savaş açanların da karşısındayız. Ve sonuna kadar onlarla da mücadele edeceğiz. Yani bu topraklarda LGBT'nin normalleştirilmesine normal bir yaşam tarzıymış gibi, bir tercihmiş gibi sunulmasına, bunun yaygınlaştırılmasına ve çocuklarımıza bunun bulaştırılmasına müsaade etmeyeceğiz. Bakın sadece biz değil, biz bir Türk ve İslam ülkesiyiz. Bizim hassasiyetimiz belli. Ama Avrupa'nın da pek çok ülkesi, işte Rusya'da, başka ülkelerde bunu kabul etmiyorlar. Ve bazı ülkelerde yine bu sözleşmeden çıkıyorlar. Onun için kadınlarımızın da asla bu tuzağa düşmemeleri gerekiyor. Onun için bunu da çok açık bir yüreklilikle ifade etmek istiyorum. Diğer taraftan biraz önce sözlerimin başında söylediğim gibi kadına yönelik şiddeti önlemek için elbette bizim yapmamız gereken bir takım işler, atmamız gereken bir takım adımlar vardır. Eğitimde bir takım çalışmalar yapmamız gerekmektedir. Sosyal hayatla ilgili bir takım çalışmalar yapmamız gerekmektedir. Yani Eğitim Bakanlığı'nın üzerine düşen vazifeler vardır. Aile ve Sosyal Bakanlığı'nın üzerine düşen vazifeler vardır. Yine aynı şekilde meclisin üzerine düşen bir takım yasal düzenlemeler yapma mecburiyeti vardır. Çünkü görüyoruz ki mevcut yasalar, mevcut cezalar bunu önlemeye yetmiyor. O zaman ne yapmamız lazım? Bu yasaları, bu yasaların getirdiği cezaları gözden geçirmemiz gerekiyor.
Bunlarla ilgili yeni düzenlemeler yapmamız gerekiyor. Ama bütün bu düzenlemeleri yaparken ailenin birliğinin de korunmasına muhafaza etmemiz gerekiyor. Yani aileyi de nasıl koruruz? Anne, baba, çocuklar, orada huzuru, mutluluğu nasıl sağlarız? Bunu da asla göz ardı etmemiz gerekiyor, etmememiz gerekiyor. Bunu dengeli bir şekilde yapmamız ve dengeli bir şekilde sürdürmemiz gerekiyor. Ben bir kez daha Büyük Birlik Partisi olarak, Büyük Birlik Partisi'nin genel başkanı olarak kadına yönelik her türlü şiddeti lanetliyoruz, kınıyoruz ve bir an önce son bulması için her türlü çalışmanın yapılmasını arzu ediyoruz ve bütün yapılacak çalışmaların da sonuna kadar yanında ve arkasında olduğumuzu ilan ediyoruz. Bu şiddet mağduru kadınlarımızın hayatta olanlarının mağduriyetinin giderilmesi ve normal, sağlıklı bir şekilde mutlu bir hayata tutunabilmesi için de devletimizin ve toplumumuzun her türlü desteği ve yardımı da vermesi gerektiğinin de altını çiziyoruz. Kıymetli basın mensupları, değerli Başkanlık Divanı üyesi arkadaşlarım, değerli hanımefendiler, değerli beyefendiler, televizyonlarından ya da sosyal medya hesaplarından bizi takip eden kıymetli kardeşlerim, kıymetli vatandaşlarım. Biliyorsunuz 7 Ekim'den bugüne kadar İsrail, terörist İsrail, Hamas'ın saldırısını bahane ederek Gazze'de adeta bir soykırım yürütüyor. Katliam gerçekleştiriyor. Şu ana kadar 14 binin üzerinde masum insan hayatını kaybetti. Niye masum insan diyoruz? Çünkü ölenlere baktığımızda bunların çoğunun 5 binden fazlasının çocuk, 4 binden fazlasının kadın, 2 binden fazlasının yaşlı insan olduğunu görüyoruz. Geriye kalan normal yaşta insanlar. Peki bu 14 bin içinde kaç tane Hamas askeri kanadı Kassam Tugaylarından insan öldürdü İsrail? Bunun sayısını paylaşabiliyor mu? Paylaşamıyor. Kendi ölen askerlerinin sayısını da açıkça paylaşamıyor. Yani olan çocuklara oldu, kadınlara oldu, masum sivillere oldu. Ve katil ve terörist İsrail katliamlarını hiç durdurmadı. Bütün bunları da dünyanın gözü önünde gerçekleştirdi.
Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere pek çok batılı ve Avrupalı ülkeden de sonsuz destek aldı. Sınırsız destek aldı. Maalesef bu süre içerisinde İslam ülkeleri İşbirliği Teşkilatı'nı iki kere toplama dışında, Arap Birliği bir toplantı yapma dışında şöyle gerçekçi bir tepki ortaya koyduklarına şahit olmadık. Ta ki Amerika kıtasında ve Avrupa kıtasında Müslüman olmayan ülkelerde halk kendiliğinden sokakları çıkıp yüz binlercesi, milyonlarcası katil İsrail, Siyonist İsrail, bebekleri öldürmeyi durdur, çocukları öldürmeyi durdur, terörist İsrail'e dur deyin diye halklar, topluluklar sokağa çıkınca ne oldu? Dünya o İsrail'e destek veren ülkelerde bir gerileme meydana geldi ve İsrail'e ateşkes baskısı yapmaya başladılar. Bunun neticesinde işte 4 günlük bir ateşkes. Neyin karşılığında? Rehine takası karşılığında 4 günlük bir ateşkes imzalandı. Ve ilk gün biliyorsunuz Hamas 13 İsrailli esiri bıraktı. Buna karşılık İsrail 39 Filistinliyi bıraktı. Dün gece de bir ara bu takas rehine değişiminde sıkıntı oldu. Çünkü İsrail yardım tırlarının Kuzey Gazze'ye girişine izin vermedi ve yine bazı bölgelerde bombalamaya devam ettiği için Hamas esir takasını durdurdu. Fakat daha sonra Katar'ın ve Mısır'ın araya girmesiyle birlikte dün gece yine 13 İsrailli esir bırakıldı. Bunun yanında 7 Taylandlı ve 4 de başka ülkelere mensup esirler bırakıldı. Bunun karşılığında yine İsrail 42 Filistinliyi serbest bıraktı. Bırakılanlara baktığımızda İsrail'in bıraktıklarının açıklamaları, bir de Hamas'ın bıraktıklarının açıklamaları. İsrail cezaevlerinden çıkan Filistinler ne diyor? Cezaevlerinde işkence var, taciz var, kadınlara yapılanları burada anlatmaktan hicap duyuyorum diyor. Böyle ağır bir taciz, tecavüz, şiddet ve baskının olduğunu söyledi. Ama öbür taraftan Hamas'ın bıraktığı İsrailli, yani Yahudi esirler Hamaslılarla fotoğraf çektirerek onlara bu süre içerisinde kendilerine yaptıkları güzel muameleden dolayı teşekkür ederek oradan ayrıldıklarını gördük. Bu da İsrail'le Hamas'ı terör örgütü olarak görüp de İsrail'in kendini savunma hakkı var diyerek İsrail'in bütün sivil ölümlerine arka çıkan ya da bunu görmezden gelen Emperyalist ve batılı ülkelere ve onların sözcülerine de bir ders olmuştur diye düşünüyorum. Tabii bizim buradaki düşüncemiz çok net. Biz bir an önce İsrail'in bu saldırıların tamamen durdurmasını, yani kalıcı bir ateşkes arzu ediyoruz. Türkiye'de bunun mücadelesini veriyor. Cumhurbaşkanı'ndan Dışişleri Bakanı'na, bütün hükümet üyeleri, meclisimiz, Türk milletinin tamamı bunun mücadelesini veriyor ve Büyük Birlik Partisi olarak biz de diyoruz ki kalıcı ateşkes ve en azından 1967 sınırlarını esas almak üzere başkenti Kudüs olan bağımsız bir Filistin, hür bir Filistin devletinin artık kurulma zamanı gelmiştir diyorum. Bir kere daha bu İsrail'in katliamlarında, terörist İsrail'in saldırılarında hayatını kaybeden masum çocuklara, kadınlara, tüm sivillere, tüm şehitlere Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. İnşallah Rabbim her daim yar ve yardımcıları olsun inşallah diyorum. Evet, benim ifade edeceklerim bu kadar. Ben Başkanlık Divanı üyelerimize bu toplantılara verdikleri ve çalışmaları için teşekkür ediyorum. Eşleri, hanımefendiler bize güç verdiler. Bu iki gün boyunca yanımızda oldular. Zaten hep destek veriyorlar diğer dönemlerde de, zamanlarda da. Onlara da teşekkür ediyorum. Ve inşallah kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla biz bu mücadeleyi bugüne kadar birlikte götürdük. Bundan sonra da inşallah birlikte sürdüreceğiz ve hem büyük birliği tesis edeceğiz hem de milletin muktedir iktidarında inşallah hep birlikte gerçekleştireceğiz. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun diyorum. Evet, buyurun.